Ha? Savcı bey mi? Yoksa müstakbel eşim mi? Senden sonra hangisini göndereyim arkandan Aslı? Hı? Seni çok seven abini mi?
Açın kapıyı!
Yoksa kayınbiraderini mi? Ne dersin?
Ebru yapma.
Kalk! Uzak dur!
Tamam. Aptalca bir şey yapma sakın.
Kes sesini be!
Saçmalamayı bırak Ebru. Etraf polis kaynıyor. Bırak silahını.
Polis kim? Kim polis? Sevgili nişanlın mı? Savcı bey, ikimiz de ateş edemeyeceğini biliyoruz, öyle değil mi?
Aslı sana emanet.
Ama ben yapabilirim.
Ebru bak. Buradan çıkamazsın. At silahını, teslim ol.
Hayır! Ben babama bir söz verdim. Ve onun intikamını alacağım. Anladın mı? Tüm Emirhanları ve onlara yakın kim varsa hepsini bir bir geberteceğim.
At silahını!
Hatta şimdiden Ferhat'ın işi bitmiş bile olabilir. Şimdi sıra sende.
At silahını!
Hepinizi bitireceğim. Aa! Aa!
Hapishaneyi aradım şimdi. Ferhat iyiymiş.
Oh, çok şükür.
Sayın savcım, silahınızı almak zorundayım. Mecburum.
Tabii.
Sen iyi misin bacım?
Sen beni bir bırakır mısın? Lütfen beni bir bırakır mısın şu an? Ya ben anlamıyorum biz ne...
Sorumlusu Ebru'ymuş. Ferhat'ın adını vermesini de o istemiş ondan.
Yiğit nerede kaldınız? Ah, Hoş geldin. Kaç kere aradım. Açmıyorsun. Telefonda da anlatmadın doğru dürüst neler olduğunu.
Aslı'nın arkadaşı Ebru vardı ya.
Şu Cem'in nişanlandığı kız.
Evet.
Geç.
Şahin Cigal denen adamın kızı Ebru'ymuş.
Olamaz.
Ama ne yazık ki oldu işte.
Yani bir dakika bir dakika. Aslı o zaman seni öldürmeye çalışan Ebru yani. Ben yanlış mı anladım ha?
Doğru anladın Suna. Beni öldürmeye kalkan, Ferhat'a da azmettirme suçunu atan benim yıllar yılı en yakın arkadaşım sandığım Ebru kimliğini gizlemiş yıllarca.
Ay Allah'ım inanılır gibi değil.
Ne yazık ki öyle ama.
Ee, Ferhat çıkabilecek değil mi şimdi? Yani Yılmaz artık her şeyi itiraf etti.
Çıkar. Onu bırakırlar.
Sen, sana bir şey olmaz değil mi?
Yiğit'e niye bir şey olsun ki? Yiğit.
Ebru'yu ben vurdum.
Ne? Yiğit.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.